Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball'da nasıl çalım atılır onu öğreteceğim. eFootball'a hemen girelim. Girelim. Geliyoruz şu anda. Konami. Elan elan yazıyor. Hemen sesini kısalım hemen biraz. Giriyoruz. Şu anda giriyoruz. Hala giriyor. X'de basıyorum. Antrenman. Serbest antrenman. Hücum. Evet. Ben Brezilya'yı seçmiştim eski. Şimdi Brezilya'yı. Şimdi ilk çalımımız makas çalımı. Makas çalımı bir kere depara basıyorsunuz şöyle. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Hızlıca yapayım. Şöyle. Makas çalımı böyle değil lan. Yok, oraya basmıyorum. Şöyle basmıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Benim Neymar kafayı şöyle. Anladınız. İlk önce depar, ondan sonra da böyle. Hemen hızlıca yapayım. Ya oğlum olmuyor. Yapıyordum ama. Başka çalımları geçiyorum. Bu da değil oğlum. Ya oğlum. Ben yapayım az bir. Hemen. Oğlum bak. Yine olmadı. Ben yapabiliyorum arkadaşlar. Sizde öğretmeye çalışıyorum. Yoksa ben yapmam.
Ha bu. Bu arkadaşlar. Aa, şu. Evet. Şunda çok iyi. İlk depar, ondan sonra da şöyle. Hızlıca bir daha yapayım ben size. Aha bu kadar. Ha, yanlış yaptım. Duruyorsunuz. Dur şöyle gel. Duruyorsunuz. Depar ve şöyle. Şöyle. Aha bu. İkinci şeyimizde şöyle. Aha. Aha da bu. Bu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Şöyle yine aynısı gibi. Depara basıyorsunuz şöyle. Aha. Aha bak bir daha yapayım. Depar ilk, ondan sonra böyle. Hızlıca yapayım hemen bir daha. Daha ben Neymar'la yapmam lazım. Neymar güzel fake atıyor ya. Ha Neymar. Şimdi. Lan yanlış yaptı Neymar'da. Ya oğlum bak Neymar. Neymar şöyle yapacak. Öyle değil Neymar. İlk önce Neymar'ı alıştırmam lazım. Ya da bu yapsın arkadaşlar. Neymar unuttu galiba çalımı. Hangisi? Kim yapsın oğlum? Bu yapmıştı. Bu değil kanka. Bu makas çalımı. Oğlum bilmediğim şeyleri yapıyor. Oğlum ben bunu bilmiyordum bu arada. Yeni öğrendim. Ya da bir daha Neymar yapsın. Öğrendiniz mi arkadaşlar? Şöyle mi ne? Oğlum bak düzgün yapın. Yok neydi ya? Yanlış. İkinci şeyimize geçelim. Üçüncü şeyimize geçelim arkadaşlar. Öğrendiniz galiba bunu. Böyle. Çok kolay arkadaşlar. Yine depara. Onu böyle böyle ondan sonra da. Hızlıca. Yapayım mı? Dur depar.
Ben yapamıyorum. Ben niye şuta bastım ki şimdi? Dur, korner. Korneri Neymar kullanıyor tabii. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bunu yapmayalım. Sonraki video bırakacağız arkadaşlar onları yapamadıklarımızı. Şöyle. Şimdi böyle. Bu da makas çalımına benzer. Aha. İlk depar, ondan sonra böyle. Yapayım hızlıca. Dur. Aha. Aha. Çok kolay. Bunu siz de yaparsınız arkadaşlar. Aha, çok kolay. Çok kolay. Dördüncü şey, dördüncü mü ne? Beşinci, dört, yok beşinci, evet. Beşinci şeyimizde. Yok, dördüncü. Şey videoyu bırakmıştım. Ya, dördüncü şeyimizde. Nasıl biliyor musun? Şöyle. Şöyle. O da benziyor. Depar ve şöyle. Hemen yapayım. Oğlum bu değil. Onu da yapamıyorum arkadaşlar. Videoyu başka videoya bırakıyorum. İkinci şeyimiz. Anne ikinci, beşinci şeyimiz böyle. Dur, bu değil. Şöyle. Arkadaşlar biraz gripim. Ondan böyle konuşuyorum. Böyle aha. Bir like atın arkadaşlar. Şu geçsin artık şu grip. Şöyle. Tamam. Taç gitti. 10 tane yapacağız arkadaşlar biz. Aha. Bak şu. İlk önce depar, ondan sonra bu. Lan bu. Lan nereye götürüyor bu? Benim oyuncular kafayı yiyor arkadaşlar. Bu. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel şuraya. Oğlum hangisi neydi ya? Oğlum. Unuttum ben de. Bu mu yok. Oğlum unutuyorum bazıları.
Arkadaşlar öğrendiniz kaç tane yaptım ben ondan. Altıncı şeyimiz de tabii ki de biliyorsunuz. Böyle. Aha. Dönüyor arkadaşlar. Aha. Böyle. Arkadaşlar böyle. Aha. Aha. Ben yanlış yaptım. Aha. Çok kolay arkadaşlar hepsi. Yanlış vuruyor mu hep ya? Şimdi Neymar'dan Neymar mı yapsın, kim yapsın? Kime gelirse top Arena. Arena yapsın. Yok Arena. Şimdi bir tane daha var. Yok bu değildi ya. Unuttum. Aha. Oğlum bu değil. Yok, bu da değil. Aha. Görüyor musunuz? Aha. Bu da kolay. Hem de çok kolay. İlk şu, bir de şu bırakıyorsunuz hemen. Hemen ama hemen. Şöyle yapıyorsunuz. Hemen yapayım size. Arenaya da yapacaktık. Aha. İkinci şeyimiz. Aha. Bir yapsam var ya çok iyi olur. Neymar nerede? Neymar sık sık kullanıyor ya bunu. Aha Neymar. Ya bu değil. Oğlum senin şeyin nerede? Oo. Bunu yeni öğrendim bak. Şu, bu da değil. Şöyle şey yapıyordu ya Quaresma gibi.
Sık sık kullanan kişi yapamadı. Kaçıncıdayız? 8. dedik arkadaşlar. 8. hareketimizi sonraki videoya bırakıyoruz. Şimdi 9. 8. yine. 8. şeyimiz şöyle şöyle ve dur lan ne var? Şöyle yapıyorsunuz, ondan sonra da şöyle çekiyorsunuz, havadan gidiyor. Ben size öğreteyim mi? Nerede boyama? Ha şöyle gidiyor. Aha. Böyle gidiyor. Pas veriyorlar, böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Şöyle. Şimdi diyelim ki havada bu. Dur. Oğlum yapamadım. Yok. Diyelim ki havada şöyle. Şöyle gidiyor. Şöyle. Şöyle. Şöyle veren gidiyor. Böyle. Böyle veren. Böyle gidiyor. Biliyorsunuz bu hareketi. Arkadaşlar. Şöyle. Bir daha anlatayım size. Şöyle. Şöyle gidiyor. Biliyorsunuz hareketi mesela. Şimdi son hareketimiz. Son hareketimiz çok zor. Aha bu. Da bu değil. Aha. Oğlum bu değil. Ne güzel yapıyordum ben ya. Aha. Bu değil. Yaptım ya şimdi arkadaşlar. Bu da değil. Bu değil oğlum. Aha bu.
Aha. Görüyor musunuz? Bu da kolay. Hemen göstereyim. İlk depar, ondan sonra da böyle. Hemen yapayım. Yok, öyle değil. Böyle. Aha. Arkadaşlar yapamadıysanız yorumlara şey yazmayın. Ben yapamıyorum. Sen kazıklıyorsun beni falan demeyin arkadaşlar. Hep çalışın da bunları yapılsın arkadaşlar. Ben hep çalıştım. Aha bu. Lan bu değil. Hep çalıştım arkadaşlar. Hep. Her gün siz de çalışın. Böyle şeyler olun. Aha. Aha. Görüyor musunuz? Bu da çok şeye benziyor. Anladınız arkadaşlar. Makas çalımı. Çok benziyor. Değil mi? Yani oğlum bak. Son benden arkadaşlar. Son da benden. Son nasıl biliyor musunuz? Şöyle koşuyorsunuz. Böyle topu bırakıyorsunuz. Böyle. Şimdi şurada adamlar var. Şu diyelim ki şuralarda adamlar var arkadaşlar. Şu ve şurada ve şurada. Lan nereye gidiyor bu? Orada diyelim ki adam var. Koşuyorsunuz. Onların arasından geçmek istiyorsunuz değil mi? Ondan sonra da dur. Böyle geliyorsunuz. Bırakıyorsunuz, arasından geçiyorsunuz. Golünüzü atıyorsunuz. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.